Uzman Klinik Psikolog Penbesel Özdemir Yağız telefon hattımızda. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum Betül Hanım, günaydın.
Günaydın. Bugün e, medya ve reklamlar kanalıyla pompalanan photoshoplu, filtreli fotoğrafları ve bizleri nasıl etkilediğini konuşacağız. Bazen bir sosyal medya platformunda gezerken herkesin hayatının mükemmel olduğunu, çok mutlu olduklarını düşünüp hani sadece ben mi böyleyim acaba diye kendimizi sorguladığımız zamanlar oluyor. Özellikle sosyal medyada karşılaştığımız mükemmel görünen bu hayatlar kendimizi mutsuz, umutsuz ya da keyifsiz hissetmemize sebep olabiliyor, değil mi?
Evet, özellikle sosyal medyada yayınlanan e, bir takım photoshoplu, düzenlenmiş fotoğraflarla kişi e, aslında e, bu yayılan imajla birlikte bir gün o fotoğraftaki kadar mükemmel olursa, kusursuz olursa o zaman hayatının da mükemmel ve kusursuz olacağı yönünde bir algıya kapılabiliyor. Ve dolayısıyla kendi mutluluk e, doyumunu e, edineceği bu kusursuz ve mükemmel imaj üzerinden kurgulamaya başlıyor. Bu sebeple de daha çok fotoğraf düzenleme uygulamaları, daha çok Photoshop kullanıyorlar. E, ve gittikçe de aslında gerçeklikten kopan, e, kişinin e, benliğini yansıtmayan e, bir takım e, farklı imajlarla karşılaşmaya başlıyoruz.
Hı hı. Hepimizin hayatında farklı dönemlerde e, baş edemediğimiz sıkıntılar olabilir. Yaşadığımız bu sıkıntıların üstüne bir de e, sosyal medyada gördüğümüz bize daha cazip gelen bu hayatları gördükçe de kaygımız daha da artar diyebilir miyiz?
Kaygı daha fazla artıyor. Çünkü kişi kendi hayatıyla sosyal medyadaki e, gerçeklik düzleminden daha kopmuş bir hayatı karşıladığında kendisini daha mutsuz e, algılayabiliyor. Bu sebeple de e, kaygıyla ilgili bir takım e, psikolojik sıkıntılar yaşamaya başlayabiliyor. Bunun dışında yine medyada, özellikle reklamlarda e, pompalanan bir takım photoshoplu, filtreli fotoğrafları gördükçe de kendisine yönelik algıladığı beden algısı değişmeye başlıyor. E, beden algısı, beden imajı daha olumsuz bir yönden algılandıkça da aslında sadece kaygıyla ilişkili olarak değil, algılanan o beden imajına yönelik e, belki bir takım yeme bozuklukları, problemleri bile gelişebiliyor.
Hı hı. Peki kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlamak için nasıl düşünmemiz gerekir? Yani e, tüm duyguların yaşamın bir parçası olduğunu düşünmek, kabul etmek, daha güçlü ve gerçekli ya- e, yaklaşmak bizi daha iyi hissettirir mi?
Elbette e, tüm duygular e, doğaldır e, ve hani olumlu olumsuz diye herhangi bir duygu ayıramayız. Bu sebeple var olan hani duygumuz neyse fark ettiğimiz, hissettiğimiz bunu kabullenmek ve o duyguyu ifade edebilmemize izin vermek, o ifade edebilme becerilerimizi geliştirmek, ardından o duygumuzu yönetebilmek, duyguyu regüle edebilmek, düzenlemek, tüm bunlar bize iyi hissettirecek şeylerdir. Bununla birlikte tabii ki e, sosyal medyanın gerçekliği yansıtmadığını, e, gerçekliğin içerisinde kusurların, e, farklılıkların e, olabileceğini, mükemmelliğin gerçekliğe çok uymadığını e, kabul etmemiz aslında bizim kendimizi daha sağlıklı ve iyi hissetmemize, daha sağlıklı düşünmemize yardımcı olacaktır.
Hı hı. Peki e, insanlar neden hani hayatının mutsuz kesitlerini hiç paylaşmaz? Hani başarısız hissettiği, kötü hissettiği şeyleri başkalarıyla paylaşmak istemez.
Ah.
Hep e, mutlu, güzel, başarılı zamanlarını paylaşır.
Hı hı. Evet, sosyal medyaya baktığımızda dediğiniz gibi genellikle hep gördüğümüz kişilerin kendilerini en mutlu hissettikleri, daha e, göstermeyi sevdiği, özellikle başarılı, keyifli anlar. Ee, burada hani bu işin geri planında birçok tabii ki sebep olabilir. Hani kimse e, kendi güçsüz hissettiği bir anını orada toplum önünde paylaşmak istemiyor olabilir. E, fakat hani özellikle mutlu anların paylaşılmasıyla birlikte şöyle bir algı yayıldığını biliyoruz ya, hani sanki kişi her zaman çok mutlu ve her zaman çok başarılı gibi bir algı sosyal medya üzerinden kolayca yayılabiliyor.
Hı hı.
Belki bu algının devamlılığı için kişiler mutsuz oldukları veya başarısız oldukları anları e, paylaşmaktan çekiniyor olabilir. Ama özellikle son dönemde tabii e, görüyoruz ki hani sosyal medyaya yönelik bu algının da yıkılması için aslında birçok sosyal medya kullanıcısı daha filtresiz, daha Photoshop'tan uzak veya sadece başarılı, mutlu oldukları anları değil, hayatın içerisinden herhangi bir anı da paylaşarak bu algıyı biraz yıkmaya da çalışıyorlar. Tabii bu da insanı biraz daha gerçekçi bir zemine çekmeye yardım ediyordur diye düşünüyorum.
Hı hı. Ee, yani mesela bir arkadaşımızın sadece tatile gittiğini yaptığı o müthiş e, paylaşımlardan takip edebiliriz ama o tatile gidebilmek için ne kadar emek verdiğini, işte gecesini gündüzüne katarak çalıştığını, belki de borca girdiğini bilemeyiz, değil mi? İşte o zaman biz bu tatili sosyal medyada çabasız elde edilmiş mükemmel bir tatil gibi görebiliriz.
Elbette sosyal medya gerçekliğin çok küçük bir noktasını yansıtıyor. Dediğiniz gibi yansıttığının dışında aslında arka planında, e, yaşanmış birçok, e, duruma tabi olabilir. O yüzden hani sosyal medyadaki fotoğrafları incelerken hani mutlaka fotoğrafın görüneni değil görünmeyen yüzünü de düşünmemizde fayda var.
Hı hı. Ee, peki hani şöyle bir şey de diyebilir miyiz? Yani burada ben buradayım, mutluyum imajı vermek istiyor insanlar. Hani bu sosyal medya paylaşımları yaparken işte efekt üstüne efekt koyarak, e, ama gerçekten mutlu olup olmadığını sadece kendisi bilir, bilebilir.
Tabii ki yani koyduğumuz filtreli veya sürekli kendimizi mutlu gösterdiğimiz fotoğraflar aslında total olarak bizim, e, duygulanımımızı, duygu durumumuzu yansıtan şeyler değildir. Ama sosyal medyada koyduğumuz o tek karenin, e, sürekli olarak orada bulunma biçimi insanlarda ister istemez sanki sürekli hep o haldeymişiz gibi bir algı yaratmaya sebep oluyor olabilir. Fakat hani orada koyduğumuz fotoğraflar, e, genelimizi yansıtmaz. Çünkü sağlıklı olan şey insanın hayatında mutlu olduğu kadar mutsuz olabilme kapasitesine de sahip olmasıdır. Ya da başarılarını, e, kucakladığı kadar başarısızlığı da tolere edebilme becerisine sahip olmasıdır. Dolayısıyla bir insanı sağlıklı yapan aslında tüm bu olumlu, olumsuz durumları veya tüm bu, e, yelpazedeki duyguları yaşayabilmesi, paylaşabilmesidir. Ancak sosyal medya, e, sadece bunun bir kısmına izin veren bir platform ve kişinin algısını bozduğu gibi, e, onun hakkında algılanan algıyı da maalesef bozabiliyor. Yani fotoğrafların mutlu olması sanki kişi hep hayatında mutluymuş gibi bir algı yaratabiliyor. Ama gerçek hayat, e, bunun, bundan ibaret değil.
Hı hı. Peki hani sosyal medyanın olumsuzlukları hakkında konuşacak olursak, e, artık ruh sağlığımızı hatta beden sağlığımızı bile etkilemeye başladı diyebiliriz. Nelerdir bu olumsuzluklar? Mesela uyku bozukluğunu ya da anksiyeteyi örnek gösterebilir miyiz?
Hı hı. Özellikle ergenlerde, e, özgüvene dair, e, özgüven problemleri yaratıyor.
Hı hı.
E, çünkü özellikle ergenler hani tam kişiliklerinin gelişim aşamasındayken, e, tam ergenlik döneminde bir onay ihtiyacı ararken, e, bir kimlik arayışındayken, bir aidiyet duygusunun peşinden giderken, e, sosyal medyada karşılaştıkları bu gerçeklikten uzak, photoshoplu, filtreli, e, fotoğraflar veya reklamlarda gördükleri bu photoshoplu, e, bedenler, yüzler sebebiyle, e, ciddi bir takım özgüven problemleri yaşamaya başlıyorlar.
Ee, özgüven problemleriyle birlikte elbette hani gördüğümüz hani artan stresle birlikte kişinin kaygı dengesinin e, bozulması, e, bununla birlikte depresif belki bir takım semptomlar yaşaması, diğer taraftan dediğimiz gibi sosyal medyada geçirilen vakit arttıkça kişinin uyku, yeme düzeninin bozulması, e, tüm bunlarla birlikte e, oradaki yine Photoshop e, sergilenen bedenler nedeniyle kişilerin beden algısının, beden imajının bozulması, bununla birlikte bir takım yeme bozukluklarına kadar varan ciddi psikiyatrik hastalıkların e, meydana çıkması ne yazık ki günümüzde çok olası.
Hı hı. Peki kadın erkek ilişkilerini nasıl etkiler? Yani e, bu ilişkiler sosyal medyadan etkileniyor olabilir. E, karşı cinsten birini arkadaş olarak ekleyen taraf diğerinin kıskançlığına neden olabiliyor mesela. Tartışmalara sebep olabiliyor, değil mi?
Elbette sosyal medya e, her anlamda e, aslında kişilerin hayatına büyük etki eden bir e, parça haline geldi. Özellikle ikili romantik ilişkilerde de sosyal medya sebebiyle yaşanan e, bir takım kıskançlıklar ve bunların ilişkisel problemlere dönmesi çiftler arasında tabii ki problemlere sebep olabiliyor. E, kıskançlıkla birlikte başlayan ve çiftler arası probleme dönen e, sosyal medyada aslında e, sadece bizim bireysel hayatlarımızı değil, ilişkilerimizi de bozmaya başlayabiliyor.
Hı hı. Peki e, sosyalleşme açısından bakacak olursak sosyal medya antisosyal olmamıza sebep oldu diyebilir miyiz?
Betül Hanım, kesinlikle diyebiliriz. Çünkü sosyal medya kullanımının artmasıyla birlikte gerçekten daha çok içine kapanan, e, sosyal işlevselliği e, azalan, e, hayatın gerçekliğinden izole bir yaşama evriliyor ne yazık ki insanların sosyal medyayla kurdukları ilişki. Çünkü sosyal medyada suni bir dünya yaratmak, e, gerçek hayatta e, çabalayarak gerçekçi bir dünya yaratmak çok daha kolay. Dolayısıyla e, hem insanların daha eforsuz, emeksiz e, sosyal medyada e, kendileri gibi olmayan, gerçeklikten uzak bir imajı bile yaratmalarına olanak sağlayabiliyor. Fakat hani gerçek dünya böyle değil. E, gerçek dünyada aslında e, sosyal medyada kabul görmeyen her şeye sahibiz. Örneğin kusurlara, hatalara e, sahibiz. Bedensel, fiziksel bir takım farklılıklara sahibiz. E, Bu sebeple sosyal medya belki biraz daha bir kaçınma, kaçış noktası olabiliyor insanlar için ve o sosyal gittikçe bozuluyor, dönük, daha sosyal hayattan izole e, insan yapabiliyor.
Hı hı. Ve
Veya bununla birlikte sosyal medyada özellikle e, hani kişilerin birbirine karşı tutumları, e, fotoğraflarına yaptıkları yorumlar, hayatlarına yaptıkları yorumlar bazen o kadar e, acımasız ve empatik bir tutumdan uzak olabiliyor ki gerçekten dediğiniz antisosyal neredeyse bir takım davranışlara sebebiyet verebiliyor.
Hı hı. Ve değerlerimiz açısından bakacak olursak birçok değerimiz sosyal medya mesajlarının arasında kaybolup gidiyor, değil mi?
Evet. Ee, özellikle hani sosyal medyalar, medya ile birlikte şu anda e, çok hızlı başlayan, çok hızlı biten romantik ilişkilere baktığımızda e, aslında sosyal medyanın aşkı öldürdüğünü bile görebiliyoruz. E, hem bizi bir takım değerlerimizden uzaklaştırabiliyor, hem de bir takım edindiğimiz aslında e, insana dair güzel alışkanlıkların da e, sanal, suni bir ortamda çok çabuk e, tüketilmesine de neden olabiliyor.
Hı hı. Ve e, yine bir araştırma yapılmış. Siz de haberdarsınızdır eminim. E, yüz çift üzerinde yapılmış bu araştırma. Mutlu çiftler sosyal medyada ilişkileri hakkında çok daha az paylaşım yapıyorlar diye. Katılır mısınız?
Elbette katılabilirim. Çünkü mutlu çiftlerin e, sosyal medya üzerinden ne kadar mutlu olduklarını göstermeye ihtiyaçları olmayabilir. E, çünkü bu mutluluk e, göstermek istediğimiz için mi seçtiğimiz bir duygu ilişkimizde? Yoksa zaten ilişkimizde mutluyuz ve bu görünen bir şey mi? Dolayısıyla zaten çift ilişkisinde mutluysa ve bunun görünüp görünmemesiyle ilgili bir derdi yoksa o zaman sosyal medya kullanımında da tabii ki bu yansır, daha az paylaşımlar yapılır.
Hı hı. E, bir de şimdi önce mesela birbirini tanımak isteyen kişiler e, sohbetleri esnasında hani nerede olduklarını, nerede doğduklarını e, sorardı. Şimdi ise sorulan ilk soru hani sosyal medya hesabı olup olmadığı yönünde. Çünkü hani soran kişi biliyor ki o kişinin hayatına dair her şeyi bulabileceği yer sosyal medya hesabı, değil mi?
Evet, maalesef hani günümüzde böyle bir algı oluşmuş. E, sosyal medya e, üzerinden aslında kişiler birbirlerini tanıyıp yargılamaya başlayabiliyorlar ama hani hepimiz kendimizden de bildiğimiz kadarıyla e, sosyal medya bizim gerçekliğimizin çok küçük bir yansıması ve sosyal medyada yansıtılan gerçeklik çok kolay çarpıtılabiliyor. E, dolayısıyla e, belki sadece bir olabilir kişilerin birbirine aşinalık duyması için. Ancak unutmamamız gereken şey hani görünen şeyin ardındaki gerçek e, bizi ilişkide yakınlaştıracak olan ve ilişkiyi sürdürecek olan şey.
Hı hı. Peki sosyal medyayı e, doğru kullanabilmek mümkün mü?
Elbette mümkün. Ee, bizim eğer sosyal medya kullanımımız kendi gerçekliğimizle ne kadar örtüşüyorsa aslında paylaşımlar açısından, içerik açısından biz o kadar sosyal medyayı doğru ve sağlıklı kullanıyoruz demektir. Örneğin paylaştığımız fotoğraf ne kadar bize benziyor veya foto- fotoğraflarda sergilediğimiz hayat ne kadar bize ait. Bunlar bizim kendi gerçekliğimizle örtüşüyorsa bu sağlıklı bir içerik paylaşımı olur. Diğer taraftan tabii ki süre açısından da ele aldığımızda eğer kişinin uyku düzenini bozacak derecede bir kullanımı varsa uykuyla birlikte başka birçok birçok psikiyatrik durumlarda tetiklenebileceği için orada da sağlıklı bir ölçü kurmak gerekir. E, dolayısıyla elbette sosyal medyanın doğru kullanımı mümkün ama doğru kullanımı kadar özellikle yanlış kullanım örneklerine de çok sık şahit oluyoruz ve yanlış kullanımla birlikte de kişilerin e, psikolojilerine nasıl olumsuz etki ettiğini de görüyoruz.
Hı hı. Peki hani bu içine düştüğümüz sosyal medya çukuru diyeyim. E, kontrol edebiliyor muyuz?
Hı hı.
Yoksa bu çukur çoktan hani e, bizi kontrol edebilir oldu mu? Kişiliğimize, hatta yargılarımıza yön vermeye başladı diyebilir miyiz?
Ne yazık ki sosyal medyanın bahsettiğiniz gibi bir etkisi var. Çünkü özellikle sosyal medya kullanırken e, biz sürekli ve hızlı bir şekilde o sosyal medya platformunda birçok görsele, birçok yani dışsal uyarana maruz kalıyoruz. Bir kere bu bizim dikkatimizi etkileyen bir süreç oluyor. Konsantrasyonumuzu, bu konsantrasyonu sürdürebilmemizi etkileyen bir süreç oluyor. Diğer taraftan e, sosyal medyadaki o algoritmalarla birlikte aslında e, biz farkında olmadan da e, bize yöneltilen birçok içeriği takip etmeye başlıyoruz. Ve takip ettikçe aslında sürekli o içeriğe maruz kalıyoruz. Maruziyetimiz arttıkça e, algoritma sürekli bize e, aslında ilgilenmemiz gereken veya düşünmemiz gereken, beğenmemiz gereken şeyleri sundukça biz bir süreden sonra bunu sanki kendi seçimimizmiş gibi algılıyoruz. Halbuki e, orada bize dayatılan bir takım e, içerikler var ve biz bu içerikleri takip ettikçe e, kendi e, aslında irademizden de uzaklaşmış oluyoruz.
Hı hı.
Sosyal medya ele geçiriyor diyebiliriz.
Evet, sosyal medya düşüncelerimizi, duygularımızı, ilişkileri hatta nasıl yaşayacağımızı, kendimizi görsel olarak, fiziksel olarak nasıl ifade edip edemeyeceğimizi e, aslında e, üzerinde bir tahakküm kurmuş durumda ve ele geçirmiş durumda diyebiliriz.
Ve adeta sosyal medyayı hayatımızın merkezine aldık. Hani acaba biraz uzak kalsak bir şeyler kaçırırım korkusu da var, değil mi?
Evet, buna xenofobi deniyor. E, kişi sosyal medyadan uzaklaştıkça acaba bir şey kaçırır mıyım korkusuyla aslında sosyal medya kullanımını arttırıyor. Bir süre sonra e, hayatında sürekli o sosyal medyayı kullanmaya bağımlı hale gelebiliyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü hep bir şeyleri kaçırır mıyım korkusu oluyor. Fakat bir şeyleri kaçırır mıyım korkusuyla sosyal medyada geçen vakit arttıkça aslında gerçekten bir şeyleri kaçırıyoruz.
Habere bağlanmak durumundayız. Çok özür diliyorum ve teşekkür ediyorum.